Merhaba. Akşam oldu. Bebekler için yatma zamanı. Hadi Gül'ü yatıralım. Üstünü de örtelim. Tatlı rüyalar.
Nicole, bana yatağımı yapmama yardım eder misin?
Tabii ki yardım ederim Barbie. Şimdi çarşafı serelim. Bu Barbie'nin yastığı. Ve tabii ki yatak örtüsü de var. Barbie, yatağın hazır. Artık yatabilirsin. İyi geceler Barbie.
Beni yakalayamazsın ki. Öyle de bir yakalarım ki. Buradayım, buradayım.
Hey troller, bu kadar oyun yeter. Artık ikinizi de yatıralım. Poppy'yi yukarıya yatıracağız. Smidge de ranzanın altında.
Ama ben karanlıkta korkuyorum.
Bir fikrim var. Smidge için yatağın yanına bir lamba koyabiliriz ki korkmasın. Robocars, sizin de artık yatmanız gerekiyor. Sonunda herkes uyudu. Aa, telefon çalıyor.
Merhaba Nicole. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hemen bana gelebilir misin?
Smarta, sen daha uyumadın mı?
Hayır, hasta oldum. Uyuyamıyorum.
Merak etme, hemen geliyorum.
Tamam. Ay, çok üşüyorum. Ben en iyisi montumu giyineyim. Belki o beni ısıtır. Oo, çok soğuk. Çok soğuk. Ay, bir türlü ısınamadım. Ben en iyisi sıcak çoraplarımı da giyineyim. Ah.
Şimdi oldu. Bir de diğerini.
Merhaba Smarta. Ne yapıyorsun?
Üstümü giyiniyorum çünkü çok üşüyorum.
Bakayım. Ay Smarta, çok sıcaksın. Bence bunları giymek yerine bunları çıkartalım ve seni yatağa yatıralım. Çorapları da çıkartabiliriz. Smarta, limonlu ıhlamur çayı sana iyi gelecek. Bir de ateşini ölçelim. İlk yardım kutumuz nerede? Buradaymış. Bunu bir açalım. Aa, bununla ateşi ölçebiliriz. Evet. Smarta, kolunu kaldır. Biz bu arada Smarta'nın mutfağında limon ve ıhlamur arayalım. Bakalım neler varmış. Burada tatlılar varmış. Bunlardan belki sonra bir tane yerim. Raflarda ne varmış? Burada bulaşıklar var. Şurada da tuz, karabiber ve pasta dekorasyonu. Buzdolabına da bir göz atalım. Belki limonu ve ıhlamuru orada bulabiliriz. Maalesef. Peki bu neymiş? Bu ahududu reçeli. Bu belki sonra işimize yarayabilir. Bakalım Smarta'nın ateşi ne kadarmış? 39 derece. Saat geç oldu. Marketler de kapandı. Aa, Peri Mimi'den yardım isteyebilirim. Hadi onu birlikte çağıralım. Mimi gel. Mimi gel.
Ah, birisi beni çağırıyor galiba.
Mimi gel.
Bu Nicole. Merhaba Nicole.
Merhaba Mimi, gelmişsin. Gördünüz mü? Mimi peri hayal değilmiş, gerçekmiş.
Tabii ki ben gerçeğim. Sadece ben de değilim. Bir sürü peri arkadaşım var. Elfler ve tek boynuzlu atım da var. O çok tatlı. Seni sonra onlarla da tanıştırırım.
Bu çok güzel Mimi.
Beni arkadaşlarınla başka bir zaman tanıştırmalısın. Smarta hasta, ona yardım etmeliyim. Ama ne yazık ki çay yapmak için ne limonum ne de ıhlamurum var.
Bu problem değil. Benim bahçemde limon ve ıhlamur ağacım var. Hemen sihirli kelimeleri tekrarla ve oraya gidelim. Gözlerini kapat, aç ve etrafına bak. Gülümse ve alkışla. Şap şap. Etrafında dön, elleri kapat. Uzat yukarı sallansın. Sihir başlasın. Tekrar söyle, sihir başlasın. Ve bir daha sihir başlasın.
Mini'nin bahçesine gitmek istiyorum. Hadi sihirli kelimeleri birlikte söyleyelim. Nasıldı? Gözlerimizi kapatalım. Açalım, etrafa bakalım. Gülümseyip alkışlayalım. Etrafımızda dönelim. Yumruk yapalım. Sihir başlasın. Sihir başlasın. Sihir başlasın. Yaşasın. Oldu.
<laughs> Tabii ki oldu. En önemli şey sözleri doğru söylemek. Hadi ben sana buradaki her şeyi göstereceğim. Bu benim en sevdiğim çiçeğim. Bu mantar. Bunlar da sihirli kristaller.
Mimi, bahçende her şey çok güzel ve çok enteresan. Ama bizim limon ağacını bulmamız lazım ve ıhlamuru.
Haklısın. Bakıyorum hemen. Limon ağacını buldum. Ay, tut.
Harika.
Şimdi de ıhlamur ağacını bulalım. Buldum. <laughs>
Teşekkür ederim Mimi. Şimdi beni yine Smarta'nın yerine gönderir misin? Bakın artık hem limon hem de ıhlamurumuz var. Smarta uyuyor. Bence hemen onun çayını yapalım. Kettle'ımızı açalım. Şimdi bir dilim limon keselim. Ve limonu da demliğin içine koyalım. Son olarak da kaynamış su dökelim.
Kapağı da kapatalım. Çay demlensin.
Bu güzel koku da nereden geliyor böyle?
Sana demlediğim çay böyle güzel kokuyor. Bak, burada ıhlamur ve limon var. Çayımız demlendi. Dolduruyoruz. Smarta, çayını iç. Nicole, bunun içine biraz ahududu reçeli koyar mısın? Olur. Sonuçta ahududu da faydalı bir meyve. Şimdi tadına bak bakalım.
Şimdi daha da güzel olmuş.
Ateşin de birazdan düşer.
Zaten eskisi kadar üşümüyorum.
Evet, terlemek sana iyi gelmiş. Birazdan iyileşirsin.
Nicole, ıhlamur ve limonu nereden aldın? Evimde ikisi de yoktu.
Onları Peri Mimi'nin bahçesinden aldım.
Haha, peri mi? Hadi canım, periler yoktur ki.
Peki sen perilere inanıyor musun? Sonuçta az önce Peri Mimi ile tanıştın. Senin perilerin var mı? Yorumlara yazabilirsin. Peri Mimi'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.